Otomobil sahibi olmak isteyenler, Telepazar'dan süper yıl sonu fırsatı. Şimdi Seat'lar inanılmaz bir hızla çok uygun taksitlerle hemen teslim. Ayrıntılı bilgi için iki yüz yetmiş dört elli beş çift sıfır arayın. Başvuru formlarınız ve taksit tablolarınız İmar Bankası ve Adabank şubelerinde. Acele edin. Sınırlı kontenjandan siz de yararlanın. Bir anda Seat'ınıza kavuşun. Telepazar hızıyla.
Aks Yılbaşı Armağan Paketi sizden sevdiğinize.
Şimdi tuvaletlerin havasını değiştirecek yepyeni bir ürün var. Domex'ten yeni tuvalet deodorantı. Her klozete kolayca takılır, ferah bir koku verir. Tuvaletlere kalıcı, temiz bir hava kazandırır. Domex tuvalet deodorantı. Tuvaletlerde çam ve limon ferahlığı. Yeni çapraz kıl sisteminin ele tam oturup kaynayan ergonomik gövdeyle mükemmel bileşimi. Signal Ultra Sistem. Diş ve diş etleriniz için en üstün koruma sistemi.
Ev işi zor şekerim. İyi ki Arko var. Arko'nun şimdi de kavanozu, cilt losyonu var.
Evinizde Arko bulunsun.
Hadi top oynayacak mıyız, oynamayacak mıyız? Anne!
<laughs> Gel sana göstereyim tatlım. Bak iyi izle. Soldaki sağdakinin üstüne, sonra düğüm yapıyorsun ve çekiyorsun.
Çocuğunuza gösterdiğiniz sevgi ve ilgi, onun gencecik hayatının en büyük ödülüdür.
Şimdi de ötekini yapalım. Evet.
Tabii sizin hayatınızın da.
Aferin benim canım.
Bu yüzden onlara en iyisini, yeni sanayı verirsiniz.
Al bakalım şampiyona enerji. Ne unuttun? Hı?
Teşekkürler anneciğim.
Yeni Sana, değerini anneler bilir.
Ali için yumuşaklığın da ötesinde Yumoş'ta koruyucu bakım özelliği var. Ali'nin emeklerken kırmızı ceketini yerlere sürtmesini laboratuvarda inceledik. Yumoş'un özel formülünün dokuları güçlendirdiğini ve daha iyi koruduğunu görüyorsunuz. Evet, Ali büyüdü. Ama kırmızı ceketi küçük kardeşi Murat için hala çok güzel ve yumuşacık. Sevdiğiniz giysileri daha uzun süre korumak için koruyucu bakım formüllü Yumoş.
Meltem Hanım, güneş yağı lekesini bu bluzdan çıkarabilecek misiniz?
Böyle bir leke mi? İmkanı yok.
Çünkü yağlı leke. Peki Ayşe, bisiklet zinciri lekesini çıkarabilir misin?
Çıkarırım. Çünkü yeni Ariel Ultramatik'le yıkıyorum. Hem kırk derecede hem sentetik. İmkansız.
Bakın, önceden yıkanmış sentetiklere yağ dökelim. Yeni Ariel Ultramatik diğer deterjanların çıkaramadığı yağ lekesini tamamen çıkarıyor.
Muhteşem. Tamamen temizlendi. Yağ lekesinin izi yok. Çünkü yeni Ariel Ultramatik kullandım.
Yeni Ariel Ultramatik en zor yağlı lekelerde bile sözde değil, özde temizlik.
Şimdi Ariel Ultramatik kutularında Pantene ya da İpana bedava.